5. sınıf 2. dönem 2. yazılı soruları çözüm videomuzu yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirteyim. Bundan çok daha fazlasını, tüm yazılı sorularını, günlük yeni nesil soru ve çözüm videosunu, konu özet PDF'lerini paylaştığımız WhatsApp gruplarımıza hepinizi beklerim. WhatsApp gruplarımızı videonun açıklama kısmına ekliyorum. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki tabloyu uygun şekilde doldurunuz demiş. Isı ve sıcaklık ile ilgili bazı sorulara cevap vermemiz istenmiş. Birinci soru tanımla başlayalım. Isı maddeler arasında alınıp verilebilen bir enerji türüdür. Sıcaklık ise bir enerji türü olmayıp ısının bir göstergesidir. Isı ne ile ölçülür? Kalorimetre kabı ile ölçülür. Sıcaklık ise termometre ile ölçülür. Evet, devam edelim. Birimi, ısının birimi neydi? Kalori ya da joule'dü. Sıcaklığın birimi santigrat derece veya derece Celsius diye de okunuyor. İki madde arasında alışveriş var mı? Evet, ısı maddeler arasında alınıp verilir, var diyeceğiz. Ama sıcaklık maddeler arasında alınıp verilmez. Yani buraya da yok cevabını yazmamız gerekiyor. İkinci sorumuzla devam edelim. Aşağıda verilen ışık kaynaklarından çıkan ışığın nasıl yayıldığını ve nasıl bir yol izlediğini çiziniz. Evet, çizimle göstermemiz gerekiyor. Hemen şurada çizimlerini yapalım. El fenerinden çıkan ışık engel olduğu için her yöne değil de şu şekilde el fenerinin dış kabına göre ilerleyebiliyor. Mumdan çıkan ışınlarımız ise etrafında herhangi bir engel olmadığı için her yöne doğru yayılacak ama nasıl? Düz doğrusal çizimlerle bunu göstermemiz gerekiyor. Ampul yine aynı şekilde gördüğümüz gibi etrafında bir engel olmadığı için her yöne yayılacak şekilde çizebiliriz. Evet. Abajura geldiğimizde bakın, abajurun lamba kısmı burada. Ama burada bir engel olduğuna göre ışınlar sadece aşağıya şu şekilde, yani yukarıya doğru yayılması mümkün olmayacak şekilde bu şekilde bir yayılım söz konusu olacaktır. İkinci sorumuzun cevabı da bu şekilde. Aşağıda verilen maddeler arasındaki ısı enerjisinin akış yönünü çiziniz. Evet, derslerimizde de anlatmıştık. Isı her zaman sıcaklığı yüksek olandan sıcaklığı düşük olana doğru ne yapar dedik? Aktarılır. Bu durumda birinci örnek 60'tan 30'a doğru bir ısı aktarımı var. İkincide 70'ten 50'ye doğru bir ısı aktarımı var. Üçüncüde 50'den 20'ye doğru bir ısı aktarımı var. Ve dördüncüde de 95'ten 42'ye doğru bir ısı aktarımı olacak şekilde çizim yapacağız. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki tabloyu uygun şekilde doldurunuz demiş.
Bize yarı saydam madde verilmiş ve bir de iki örneğimiz var. Örneklerden ilki cam, su, hava. Bu neye ait bir örnek? Tabii ki saydam maddeye. O zaman buraya saydam madde yazmamız gerekiyor. Yarı saydam maddeye örnek ne verebiliriz? Bura örnekler kısmı çünkü örnek olarak buzlu cam, sis verilebilir. Duvar örneği neye ait? Tabii ki opak maddeye ait. Buraya da opak madde yazmalıydık. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Biyoçeşitlilik nedir? Biyoçeşitlilik doğal yaşam için neden önemlidir? Açıklayınız. Evet, biyoçeşitlilik neydi? Bir bölgede yaşayan canlıların tür bakımından, bakın tür ya da çeşitlilik bakımından sayıca zenginliğine biyoçeşitlilik deniyor. Bakın sadece sayıca zenginlik demiyoruz. Çünkü bir bölgede yaşayan canlıların sayıca fazla olması biyoçeşitliliği artırmıyor. Neyin fazla olması gerekiyor? Tür sayısının fazla olması, yani tür açısından zengin olması gerekiyor. Buna biyoçeşitlilik diyorduk. Doğal yaşam için neden önemlidir? Hemen onun içinde bir iki cümle yazalım. Biyoçeşitlilik doğal dengeyi sağlıyor. Yani daha doğrusu doğal dengenin kolay sağlanması. Yani çeşitlilik arttıkça denge korunuyor. Ayrıca ülke ekonomisine katkısı var. Ayrıca tarım, hayvancılık, tıp ve eczacılıkta da canlı türlerinden faydalanılıyor idi. Bunları yazabiliriz. Beşinci soru, yaşadığınız şehirde bulunan toprak, su, hava kirliliği sorunlarına çözümler üretiniz. Evet, bu sorumuz için de öncelikle bütün bu kirliliklerin sebebi biz insanlar olduğumuz için üreteceğimiz ilk çözüm insanların bilinçlendirilmesi, uyarılması, bu konuda bilgilendirilmesi olmalı. Ardından mesela başka ne olabilir? Evlerimizde suları kirlettiğimiz en büyük faktör neydi? Lavabolara atık yağlar. Atık yağların dökülmemesi, toplanması ile ilgili bir proje olabilir. Veya bacaların temizlenmesi ve filtre takılması ile ilgili bir proje olabilir hava kirliliği için. Veya toprak kirliliği için çöp kutusu olmayan yerlere çöp kutuları konularak çöplerin yerlere atılmaması ile ilgili bir proje olabilir. Beşinci sorumuzun cevabı. Altıncı sorumuz deprem, volkanik patlama, sel, kasırga ve heyelan gibi yıkıcı doğa olaylarından korunmak için neler yapmalıyız? Tabii ki bu olaylar gerçekleşmeden önce alınması gereken tedbirlerden bahsediyor. Deprem için neler yapabiliriz? Öncelikle evlerimizin sağlam yapılması, deprem yönetmeliğine göre yapılması, sağlam zeminlere yapılması gerekiyor. Evimizde bazı büyük ağır eşyaların duvara sabitlenmesi gerekiyor. Üst raflara ağır eşyalar konulmaması gerekiyor ve bunun gibi önlemler. Volkanik patlama ihtimali olan yerlerde yerleşim yeri kurulmamalı, buralardan uzaklaşılmalı.
Sel için alınabilecek önlemler öncelikle doğal bitki örtüsünün korunması, ağaçlandırma yapılması ve teraslama yapılması verilebilir. Kasırga içinde evlerimizin özellikle kapı ve pencerelerinin sağlam yapılması ki kasırga ihtimali olan yerlerde oturanlar için özellikle bir sığınak yapılması sayılabilir. Heyelanın yıkıcı etkilerinden korunmak için de heyelan bölgelerinde yerleşim yeri ve yol yapmayacağız. İstinat duvarları kurabiliriz. Uyarıcı levhalar koyabiliriz. 7. sorumuzda devam edelim. Aşağıda sembolü verilen devre elemanlarının ismini yazmamız bizden isteniyor. Evet, ilk devre elemanımız ne? Açık anahtar. İkinci devre elemanımız kapalı anahtar. Üçüncü devre elemanımız yani düz çizgi neydi? Bağlantı kablosu. Yuvarlak bir daire ve içerisinde çarpı sembolü ampul sembolümüz idi. Ve son olarak bir artı uzun çizgi, bir eksi kısa çizgi. Bu da neyimizin sembolüydü? Pil devre elemanının sembolüydü. 8. sorumuzla devam edelim. Yukarıda basit elektrik devresinin şemasını çiziniz. Evet, bu şemayı çizerken daha önce derslerde de anlattığımız gibi özellikle pili çizerken artı ve eksi kutbuna dikkat ediyoruz. Bakın pilin artı kutbu sol tarafta olduğuna göre sol taraftaki çizgimiz uzun, sağ taraftaki çizgimiz kısa olacak. Yani artımız, eksimiz. Devam ediyoruz. Neyimiz var burada? Ampulümüz, yuvarlak bir daire ve çarpı sembolü. Bu taraftan devam edelim. Neyimiz var? Bir kapalı anahtarımız var. Hemen onu da çizelim. Ardından devreyi tamamlamış oluyoruz. Bu soruyla bu yazılımımızın sonuna gelmiş olduk. İkinci bir yazılımımızla devam edelim. Evet, birinci soru. Fatma öğretmen birinci kaptaki 40 santigratta ve ikinci kapta 80 santigrat sıcaklıktaki sıvıları üçüncü kapta topluyor. Yani sıcaklığı 40 santigrat derece ve 80 santigrat derece olan iki kaptaki suyu üçüncü bir kapta birleştiriyor. Yani ne olması gerekiyor? Sıvılar arasında ısı alışverişi olması gerekiyor. Evet, üçüncü kaptaki son sıcaklık değerinin aralığı nedir? Sebebini açıklayınız. Şimdi ısı alışverişi olduğuna göre kim kime ısı verecek? 80 40'a ısı verecek. Peki bu durumda ne olacak? 80 derecedeki ısı verdiği için sıcaklığı azalacak. 40 derecedeki de ısı aldığı için sıcaklığı artacak. Bu durumda son sıcaklık ne olması beklenir? 80 ile 40 arasında bir değer olması gerekiyor. Tekrar ediyorum sebebini. Çünkü 80 derecede olan ısı verdiği için sıcaklığı azalacak. 40 derece olan ısı aldığı için sıcaklığı artacak. Ama ne kadar ısı alıp ne kadar ısı verdikleri belli olmadığı için son sıcaklığın nerede olduğunu kesin söyleyemiyoruz. Sadece şunu söyleyebiliyoruz. 80 ile 40 derece arasında olacaktır. B kısmıyla devam edelim. Hazırlanan bu karışıma 80 santigrat derece sıcaklıktaki sıvıdan bir miktar daha eklendiğinde son sıcaklık hakkında ne söyleyebiliriz? Bakın ikisini karıştırdık. Son sıcaklık yani 40 ile 80 arasında bir sıcaklık oluştu. Ardından ne yapılmış? Tekrar 80 santigrat derecedeki sıvıdan bir miktar daha artırılmış. Peki son sıcaklık, bu iki kaptaki sıcaklık 80 ile 40 arasında bir değer olduğuna göre 80'den küçük. O zaman 80 santigrat derecede bir sıvı daha ilave ettiğimizde ne olmasını bekleriz? Sıcaklığın tekrar son sıcaklık yani 80 ile 40 arasındaki sıcaklığın tekrar artmasını bekleriz. Neden? Çünkü yine yüksek olan sıcaklık 80 diğerine ısı vereceği için sıcaklık karışımın sıcaklığının bir miktar daha artmasını bekleriz. Yine son sıcaklık bu sefer ne olur? 80 ile 3. kaptaki sıcaklığın arasında bir değer olmuş olur. İkinci sorumuza devam edelim. Aşağıda verilen durumlara uygun örnekler yazınız. Biyoçeşitliliği olumsuz etkileyen doğal etkenler doğal afetlerdi. Bunlardan belli başlı olanları buraya yazabiliriz. Mesela sel, mesela heyelan, mesela deprem, mesela volkanik patlamalar. Bunların hepsi biyoçeşitliliği olumsuz etkiler. İkinci kısımda ise biyoçeşitliliği olumsuz etkileyen yapay etkenler. Yapay etkenlerin hepsinde ne vardı? Biz insanların rolü vardı. Aşırı avlanma, aşırı otlatma, doğal kaynakların aşırı kullanımı, aşırı nüfus artışı, plansız kentleşme, GDO'lu ürünler. Yani bunların sayısını çoğaltabiliriz. Evet, üçüncü sorumuzda da yine bir devre şeması çizimi isteniyor. Bir önceki sorudakiyle aynı. Öncelikle neye dikkat ediyor idik? Pilin artı ve eksi kutbuna. Pilin artı kutbu sol tarafta olduğuna göre sol tarafta uzun çizgimiz, sağ tarafta kısa çizgimiz olacak. Artımız, eksimiz. Ardından geliyorum. Burada ampulümüz var. Ampulü. Ardından yine bir kapalı anahtarımız var. Ve bu şekilde devreyi tamamlıyorum. Dördüncü sorumuz devre elemanları ile ilgili bir soru. Aşağıda sembolü verilen devre elemanlarının ismini yazınız. Evet, gördüğümüz ilk devre elemanı açık anahtar. İkinci devre elemanımız kapalı anahtar. Üçüncü, yani daha doğrusu sıralamada ikincisi uzun çizgi neydi? Bağlantı kablosu.
Üçüncüsü ampul sembolümüzdü. Ve dördüncüsü de pil sembolümüzdü. Bunlar basit sorular. İnşallah hepiniz yani aynı sorular çıkacağı için çok başarılı bir sınav geçireceksinizdir diye ümit ediyorum. Sıradaki soruyla devam edelim. Beşinci soru. Evet, bu soruda da kalemin ekranda oluşacak gölgesini şekil üzerinde çizim yaparak göstereceğiz. Evet, bu kalemin gölgesini çizebilmek için ışık kaynağından kaleme iki tane ışın çizmemiz gerekiyor. Hemen burada gösteriyorum. Bir kalemin üstünden bir de altından geçecek şekilde ışık kaynağından çiziyorum. Dikkat edelim. Bir üstünden, iki de kalemin alt tarafından geçecek şekilde çiziyorum. Ve gölge burada oluşacak. Buraya da kalemin kendisini yani gölgesini çizeceğiz. Hemen onu da şöyle çizmeye çalışalım. Evet. Bu şekilde bir çizim yapacağız. İkinci kısma bakalım. Kalemin gölgesini büyütmek için neler yapılabilir açıklayınız. Kalemin gölgesini büyütmek için. Şimdi gölgenin büyümesi için ne olması gerekiyordu? Işık kaynağı ile opak cisim arasındaki mesafenin azalması, ekran ile opak cisim arasındaki mesafenin de artması gerekiyordu. Bu durumda şunu yapabiliriz. Kalemi ışık kaynağına yaklaştırabiliriz. Işık kaynağını kaleme yaklaştırabiliriz ya da ekranı kalemden uzaklaştırabiliriz. Bunların hepsini de yaptığımızda gölge boyu büyümüş olacak. Tekrar ediyorum. Işık kaynağını kaleme yaklaştırabilirim. Kalemi ışık kaynağına yaklaştırabilirim ya da ekranı kalemden uzaklaştırabilirim. Evet, bu sorumuzda da ikinci yazılımızın çözümlerini bitirmiş olduk. Üçüncü yazılımıza geçelim. Evet, aşağıda ısı ve sıcaklık kavramları arasındaki farklarla ilgili ifadeler verilmiştir. Verilen ifadedeki boş kısmı ısı veya sıcaklık kavramlarıyla doldurmamız istenmiş. Evet, bakalım. Termometre ile ölçülür. Tabii ki ne olacaktı? Sıcaklık ölçülür. Maddeler arasında alınıp verilmez. Yine sıcaklık alınıp verilmez. Birimi kalori veya jüldür. Neyin birimi kalori ve jüldü? Isının birimiydi. Bir enerji türüdür. Isı bir enerji türüydü. Kalorimetre kabı ile hesaplanır. Yine ısı kalorimetre kabı ile hesaplanır demiştik. Devam edelim. Önce şurayı bir küçültmem lazım.
Evet, hepsini tekrar yazmayacağım. Buradan devam edelim. Birimi derece Celsius yani santigrat derecedir. Bu neydi? Sıcaklık idi. Sıcaklıkları farklı maddeler arasında aktarılan enerji yine ısı idi. Evet, birinci sorumuzun cevabı bu şekildeydi. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. Birinci etkinlik yanan muma şekildeki gibi açık uçlu düz bir boru ile öğrenci bakıyor. İkinci etkinlikte de yine yanan muma bu sefer yine açık uçlu ama eğri bir boru ile öğrencimiz bakıyor. A'da ne istiyor bizden? Yukarıdaki etkinliklerin hangisinde çocuk mumun alevini görebilir? Tabii ki hangisinde görebilir? Birinci etkinlikte görebilir. Bunun cevabı ne olacaktı? Birinci etkinlik olacak. Evet, gelelim B'ye. Yapılan bu etkinlikler bize neyi kanıtlar? Bize neyi kanıtlıyor? Işığın doğrusal yolla yayıldığını kanıtlıyor. Çünkü doğrusal yolla yayılan ışık birinci etkinlikte öğrencinin gözüne ulaştı. Ama ikinci etkinlikte doğrusal olarak yayıldığı için bu kıvrımdan geçemedi ve göze ulaşmadığından ışığı öğrenci göremedi. Yani neyi kanıtlıyormuş? Işığın doğrusal yayıldığını. Evet, üçüncü sorumuzla devam edelim. Evet, ülkemizde nesli tükenme tehlikesi altında olan canlılara iki örnek yazınız demiş. Buraya canlı olarak hayvan ne yazabiliriz? Bozayı, alageyik, kelaynak, deniz kaplumbağası verilebilir. Bitki olarak da mesela ters lale, orkide verilebilir. B kısmı aşağıda biyoçeşitliliği olumlu ve olumsuz etkileyen faktörler verilmiştir. Biyoçeşitliliği olumlu etkileyen faktörlerin kutularına karelere diyor tık işareti koyunuz. Evet, olumlu etkileyenlere yapacağız. Ağaç dikmek, evet bu olumlu. Bilinçsiz avlanma olumsuz. Çevre temizliği olumlu. Küresel ısınma olumsuz. Sıfır atık uygulaması olumlu. Doğal afetler olumsuz. İnsanları bilinçlendirmek olumlu. Geri dönüşüm olumlu. Ormanları korumak olumlu. Aşırı nüfus artışı olumsuz. Tarım ilacını aşırı kullanmak olumsuz. Milli parklar olumlu. Bu sorumuz da bu şekildeydi. Sıradaki soruyla devam edelim. Beşinci sorumuz. Görselde belirtilen çevre sorununu önlemek adına yapılabileceklerden iki tanesini yazınız. Evet, ne görüyoruz? Bir balık, yani su kirliliğinden bahsediyor. Su kirliliğini önlemek için neler yapabiliyorduk? Öncelikle evlerimizde lavabolara atık yağları dökmüyoruz. Fabrikalara arıtma tesisleri kuruyoruz. Denizlerde petrol sızıntıları için büyük tankerlerin bakımlarının zamanında yapılması gerekiyor. Tarım ilaçlarının sulara karışması engellenebilir. Bunlardan iki tanesini yazabiliriz. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki görselde anlatılan yıkıcı doğa olayının adı nedir? Tabii ki bu olay bir toprak kayması, yani ne olacaktı? Cevabımız heyelan olacaktı.
Belirtilen yıkıcı doğa olayından korunmak için alınabilecek tedbirlere iki örnek yazınız. Mesela burada ne yapılabilir? İstinat duvarları yapılabilir, teraslama yapılabilir, ağaçlandırma yapılabilir. İki tane örnek yeterli olacaktır. Sıradaki sorumuz yine diğer üç yazılıda da aynı <laughs> sorulardan biri. Yani bu büyük ihtimalle sizin karşınıza da yazılıda gelecek olan bir soru. Evet, devre elemanlarının sembollerini bizden çizmemiz istenmiş. İlk sembolümüz pil. Pil nasıl çiziyorduk? Bir kısa bir uzun çizgi. Eksi artı. Ampul bir daire ve içerisinde bir çarpı sembolüydü. İletken kablo ya da bağlantı kablosu düz bir çizgiydi. Açık anahtar ise açık anahtarı nasıl çizecek? Açık olduğu için birbirine temas etmeyecek şekilde bir çizim olacak. Evet, sıradaki sorumuzla devam edelim. Yukarıda şekli verilen elektrik devresinin şemasını aşağıdaki boşluğa çiziniz. Evet, devrede ne görüyorum? İki tane pil, iki tane ampul ve ampuller yandığına göre kapalı bir anahtar çizmem gerekiyor. Evet, pillere bakıyorum. Artı, eksi, artı, eksi. Hemen çizeyim. Artı, eksi, artı, eksi. Devam ediyorum. İki tane ampul çizeceğim. Ampullerimi de çizdim. Sırada bir kapalı anahtarım var. Çünkü ampuller ışık veriyor. Evet, artı eksilerimi de koyunca devrem tamamlanmış olacak. Bu şekilde bir devre çizilmesi gerekiyordu. Evet, bu da son yazılım sorumuzdu. Diğer yazılılar gruplarımızda paylaştığımız çözümleri var. Onların çözümlerine direkt bakabilirsiniz. Bu yazılılarımızın çözümleri olmadığı için çözümlerini ben yaptım. Tekrar hatırlatıyorum. WhatsApp gruplarımızda tüm yazılılar, yani sadece fen dersi değil, bütün derslerden yazılılar paylaşıyoruz. Günlük yeni nesil soru ve çözüm videosu paylaşıyoruz. Konu özet PDF'leri, denemeler paylaşıyoruz. Hepinizi WhatsApp gruplarımıza bekleriz. Yazılılarda hepinize başarılar. İyi günler. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıda İstanbul'a ait hava durumu tahminleri ve meteoroloji uzmanının yorumları yer almaktadır. Meteoroloji uzmanının yorumlarında geçen ısı ve sıcaklık kavramlarının kullanımı ile ilgili hataları bularak hataların nedenini açıklayınız. Hemen okuyalım. Salı günü havanın ısısı bir önceki güne göre 3 derece azalacaktır. Burada havanın ısısı değil, doğru cevap ne olacaktı? Havanın sıcaklığı olacaktı. Çarşamba günü yağmur yağacağı için ortam ısısı bir miktar artacaktır. Ortamın ısısı değil, ortamın sıcaklığı bir miktar artacaktır. Doğru cevap ortamın sıcaklığı olmalıydı. Perşembe günü Beklenen kar yağışı sırasında kar topu oynarken kar topundan elinize ısı geçişi olabilir. Burada da ısı doğru kullanılmış ama geçişin nereden nereye, sıcaktan soğuğa olacağı için elimizden kar topuna ısı geçer. Kar topundan elimize ısı geçmez. Buradaki hata da bu şekilde ısı doğru kullanılmış ama ısının yönü yanlış verilmiş. Yani kar topundan elimize bir ısı geçişi değil, elimizden kar topuna bir ısı geçişi olacaktır. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. Öğrenci karton kutunun içine ışık veren bir ampul yerleştirip kutuyu kapattıktan sonra etrafına delikler açıyor. Buna göre ampulden çıkan ışık ışınlarının delikten geçerken izleyeceği yolları çizerek gösteriniz. Evet, burada yine bir çizim yapmamız gerekiyor. Yani kutudan çıkan ışınları önce şöyle bir kutu çizelim ve bu kutudan ışınların çıkışını gösterelim. Mesela yukarıdaki delikten bu şekilde, buradaki delikten yine bu şekilde, yandaki deliklerden bu şekilde ışıklar her yöne doğru ne yapacaktır? Çıkacaktır. Yalnız çizerken neye dikkat edeceğiz? Işınları doğrusal, yani dümdüz doğru bir şekilde çizmeye dikkat edeceğiz. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Şekilde Av Yayınları logosunun 3 farklı madde ile kaplanmış pencere arkasından görüntüsü verilmiştir. Buna göre diyor 1, 2 ve 3 numaralı pencerelerin hangi maddelerden kaplanmış olabileceğini tahmin edip yazınız. Burada logonun hiçbir kısmını göremediğimiz için 1 numaralı madde kesinlikle ne olmalı? Opak madde. 2 numara Av Yayınları logosunu görüyoruz ama tam net bir görüntü olmadığı için 2 numaralı maddemiz nasıl bir madde? Yarı saydam bir madde. 3 numara burası logonun bu kısmı çok net bir şekilde göründüğü için 3 numarada ne olmalı? Saydam bir madde olmalı. Bu şekilde yazarsak doğru cevap vermiş olacağız. Dördüncü sorumuz, aşağıda iki farklı ortam verilmiştir. Birinci ortam görüyoruz, bir çöl ortamı. İkinci ortam ise orman ve birçok hayvanın bulunduğu ortam. Az kısmıyla başlayalım. Hangi ortamda biyoçeşitlilik daha fazladır? Tabii ki gördüğümüz gibi ikinci ortamda biyoçeşitlilik daha fazladır. Cevap ikinci ortam olmalıydı. Verilen yaşam alanlarında biyoçeşitliliğin farklı olmasının sebebi nedir? Evet, burada biyoçeşitliliğin farklı olmasının sebebi cansız faktörler, yani ısı, sıcaklık, nem, su gibi faktörler. Çöl ortamında bunlar canlıların yaşamasına uygun olmadığı için, yani çok yüksek sıcaklık var, su yok, nem yok. Burada canlı çeşitliliği az, yani biyoçeşitlilik az oluyor. Ama orman ortamında ısı, sıcaklık, nem, su bunlar fazla oldu. Rüzgar, yağmur canlıların yaşamasına uygun seviyede olduğu için buradaki biyoçeşitlilik yüksek olacak. C kısmına bakalım. Biyoçeşitliliğin doğal yaşam için önemi nedir? Evet, doğal dengeyi korur dedik. Doğal dengenin kolay bir şekilde oluşmasını sağlar dedik. Ülke ekonomisine katkı sağlar dedik. Tarımda, hayvancılıkta, eczacılıkta, tıpta birçok faydası vardır biyoçeşitliliğin hayatımız için demiştik. C kısmına da bunları yazabiliriz. Devam edelim. Aşağıda bir çevre kirliliğine ait afiş verilmiştir ki ne olduğunu görüyoruz. Hava kirliliğine ait bir afiş olduğunu görüyoruz. Belirtilen çevre kirliliği sonucu oluşan Problemlerle ilgili alınabilecek iki önlemi yazınız. Problemlerle ilgili alınabilecek iki önlem. Yani hava kirliliğini önlemek için neler yapılabilir? Toplu taşıma araçları tercih edilebilir. Fabrika ve ev bacalarına filtre takılabilir. Ormanlar yani yeşil alan miktarı artırılabilir. Kalitesiz yakıt yani fosil yakıtlar yerine daha çok yenilenebilir enerji kaynakları kullanılabilir. Bunlardan iki tanesini yazabilirsiniz. Sıradaki soruyla devam edelim. Görselde bir yıkıcı doğa olayı verilmiştir. Bu olayın adını ve bu afetten korunma yollarını yazınız. Evet, gördüğümüz bu olay nedir? Bir depremdir. Depremden korunmak için öncelikle ne yapacağız? Evlerimizi zemini sağlam yerlere yapacağız ve deprem yönetmeliğine göre sağlam yapacağız ki en az hasarla kurtulalım. Bir de evimizde eşyalar, özellikle dolap, raf gibi eşyaları duvarlara sabitleyeceğiz ve bu gibi yerlerde üst kısımlara, üst raflara ağır eşyaları koymayacağız. Yedinci sorumuzla devam edelim. Telefonun yanındaki tuş telefonu açıp kapamayı sağlar. Buna göre telefonun açma kapama tuşu elektrik devresindeki hangi elemana benzer görev yaptığını yazınız ve sembolünü çiziniz. Evet, açma kapama yani elektrik enerjisinin geçişini kontrol eden devre elemanımız neydi? Anahtardı. O zaman bu hangi devre elemanı oluyor? Anahtar oluyor. Anahtarın da iki sembolü vardı. Bir kapalı anahtar sembolü vardı. Burada olduğu gibi bir de açık anahtar sembolü vardı. Şekilde çizdiğimiz gibiydi. Evet, devam edelim. Şekilde verilen elektrik devre şemasını devre elemanlarının sembollerini kullanarak çiziniz. Evet, yine benzer sorulardan biri daha önceki yazılı sorularında da çıkmıştı. Evet, ne çizeceğiz? İki pil, ampul ışık verdiği için anahtar ve bir ampulden oluşan bir devre çizeceğiz. Hemen devremizi çizelim. Önce ampulümüzü çizdik. Bir kapalı anahtarımız var. Neden? Çünkü ampul ışık veriyor. İki tane pil çizeceğim ve devreyi bu şekilde tamamlayacağım. Evet, bu sorumuzun cevabı da bu şekilde olmalıydı.